Hepinize hepinize selam dostlar. Bugün sizinle birlikte NUMACHER abinin yaptığı Marble Race oyununu oynuyoruz. NUMACHER abi tanımayan yoktur büyük ihtimalle. Ama konum şu anda o değil. Brainrot Marble Race oyununu oynayacağım. Keşke şuralara bir yer mor takılsaydı ama bir sorun değil. Şimdi şöyle öncelikle bence bu La Vacca Saturnita. Tamam. Chimpanzini Bananini. Abi dört tane seçtim abi. Bunlardan biri kazanır. Yani normalde bir tane seçmem lazım ama çok zor. Gerçekten gerçekten gerçek. Yani gerçekten çok zor. Tamam, bak Saturnita'yı seçmişim. Seçemedim var mı acaba? Dur dur dur. Ee, şey Chimpanzini Bananini almamış. Neyse tamam. Olduysa olmaz, olmadıysa olmaz. Hadi bakalım başladı abi ya. Bizimkileri geride bıraktık ya ya ya. Ha tamam tamam. Cappuccino Assassino'ya gideyim. Pır pır patapim. Tamam tamam ya. Hayır. Ha tamam bakasın. Ya en arkasına bakasın ama. Hayır. Gideyim deme. Aferin lan. Helal lan. Ha, tamam. Dur ben şu anda ileri gideceğim. Gözünü seviyorum bakasın. Benim ilerilerdeki şu anda Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino. Yok. Sakın. Tamam aferin Cappuccino Assassino. Tamam. Chimpanzini Bananini orada. Şu anda benim hiçbiri gitmedi yani. İnşallah. Neyse. Cappuccino Assassino'dan devam ediyoruz şu anda. Yo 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 oraya girme. Cappuccino Assassino yapma. Bunu bana yapamazsın Cappuccino Assassino. Tamam. Şimpanzini Bananini. Ay biri daha girsin Cappuccino Assassino'nun yanına da Şimpanzini Bananini girmeyeyim, karı kalmasın. Tamam Şimpanzini Bananini geç. Burun portabim gel sen de sakın çarpma tamam. Güzel. Abi biri daha kalmış mı? Kalmamış, güzel. Tamam. Şu anda nerede? Şimpanzini Bananini var bizim. Abi burası açılacak dur ya. Tamam. Oo, bombardiyon arkasına atlayabilir miyim? Neyse şimdi ölürüm ölürüm. Risk almayayım bu kadar. Şu bır bırın burnunu atlarım ama. İnşallah da değilebiliyordur. Vallahi bır bır patabimin boynunu atladım. Ay pardon boynu, boynu diyorum ya, burnunu. Ay keşke buraya atlamasaydım. Şimdi mecbur reset çekeceğim. Yok reset çekmeme gerek yok ki. Geri şuradan çıksam burnuna geberdik ya. Neyse dur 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 dur. Hemen gidelim şey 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 koş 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 bizimkilerin olduğu yere koş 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 koş. Bayağı kişi ölmüş burada. Ha, biz de şu anda tek ölen tamam. Biz de şu anda tek ölen Cappuccino Assassino. Diğerleri yaşıyor. Bak sonra sonra bur bur hadi benim. Sonra diğeri nereden? Şey şu bazırmanın evet. Açılıyor.
Açıldı. Evet. Şimdi bunlar da gidiyorlar. Hayır hayır hayır. Hayır çimpanzini anne. Tamam. Git devam et. Tamam. Bak korkuyorum bu çimpanzini anne eğlenecek bence ya. Neyse tamam. Şu anda bizim en önde lava kasasında Saturnita var. Hiçbiri eğlenmedi bu elde. Evet, hiçbiri eğlenmedi. Hepsi sapasalim çıktı. Tamam, hepsi sapasalim çıktı. Yine bekliyoruz burada. Tamam. Şu çimpanzini bananın önüne geri geldi. Dur burada dur çimpanzini. Aferin güzel. Hepiniz burada durursanız çok iyi olur. Aha. Abi. Tek başına kaldı şimpanzini bananı. Ah, hayır. Ama bu olamaz ya, dur dur. Dur dur. Abi son bir seçim hakkım. Son bir seçim hakkı almam lazım. Hemen iki dakika bir tane seçim hakkı. Birini seçmem lazım. İnşallah onların hiçbirini seçerim. Şöyle abi şuradan kendiden seçeceğim. Kendi lavakasını satmayı seçeceğim. Abi ölmüş sağlarım bu arada. Kendi lavakasını satmayı seçtim. Gidiyorum. Aa, kendi gitmiş de. Lan ne ara bitti bu el. Aa, kimse kazanamadı ama şimdi. Bence NUMACHER abinin engelleri biraz azaltması lazım. Kimse kazanamadı. Yeni ele geçeyim bir. Evet, yeni ele geldik şimdi. Önce seçiyorum. Abi alırsın lan. Bombardino Crocodilo lan. Bone kambala bu lirlarla. Artık gökkuşağı. Şöyle en yukarıdan. Gökkuşakları görünmüyor ama abi ya. Neyse tamam o zaman. Elmas. Tung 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 sahur ya. Bakalım seçilmiş mi? bir, iki, üç, dört tamam seçilmiş. Abi bismillah. Abi benden sadece iki kişi geçti ya şimdilik. Biri ölme sakın. Lirilerle yapma bunu, tamam güzel güzel, gelin gelin siz, gelin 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 gelin. Tamam bunları eğleneceğini düşünmüyorum. Benim en sondakine geçelim. Elendi ya. Elmas tınk tınk. Elenemez. Tamam lirilerle son anda dönüyorsun. Biri kaldı mı acaba? Yok kalmadı kimse daha. Ya, kalmadı neyse tamam. Tamam herkes şu anda sapasalim. Kimse benden gitmedi ilk elde.
Elmas Tung Tung en önde. Tamam, girmedi. Giremez ona. Ona giremez. Oho. Nasıl kurtuldu ya? İnanılmaz bir şekilde kurtuldu oradan ama. Abi Lirlerle gitti. Neyse tamam. Ben Elmas Tung Tung sonra daha çok güveniyordum Lirlerle. Lan kurtuldu. Ada kurtuldu. Şu anda benden kimse gebermedi. İnşallah evet gebermemiş. Şu anda benden geberen yok. Bomba Meri Guzin de burada. Neyse tamam. Şimdi. Hayır ya, bu olmadı işte bak. Elmas Tung Tung. Sana o kadar güveniyordum ki neyse. Elmas Tung Tung gider bana kambala ben anlasın şu an. Yok lan. Bombardino Krokodil oynandı. Aa, NUMACHER abi niye Bombardino Krokodilo yazmış ki? Neyse bir şey olmaz. Neyse geldi. Bir tek bir tek bizde Elmas Tung Tung elendi ya. Hiç beklemediğim adam elendi ya. Finalde kazanacak dediğim adam elendi. Tamam. <coughs> Kesin şimdi. Biri burada elenir. Diğeri burada elenir. Diğeri de burada elenir. Ben öyle yani benim düşünceme göre. Abi şu Elmas Tung Tung Sahur'a çok üzüldüm ben ya. Neyse sorun değil. Sorun değil. <coughs> Evet başladı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Açıldı, açıldı. Açıldı. <coughs> Açıldı. Şu yer de açılsın artık. Şu yer açıldıktan sonra böyle bu yere gelecekler. Evet, geldiler. Niye her yer kapalı ki yani? <coughs> Şu anda bizden giden var mı burada? Yok abi, çok şükür. Çok şükür yok. Bir elmas tung tung ne aklıma geliyor. <coughs> Bu da gitti. Gitmedi, çok güzel. Gitti. Çok güzel değil. Neyse tamam. Abi son sana kaldım. Boneca Ambalabu'yla. Hayır Bombardino. Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu. Oğlum yaparsın lan sen. Hayır Boneca Ambalabu. Gitme geri. Tamam. Ya bir şey ortaya gitmezsin değil mi Boneca ya? Oh, şu anda elimdeki tek fırsat Boneca Ambalabu. Ama çok yavaşladı. Wow, diğerleri bitirecek abi ya. <laughs> Tamam tamam Boneca Ambalabu yetişirsin. Yetişirsin be. Boneca Ambalabu. Seyrinizde. Ya Boneca Ambalabu şunu yapma. <laughs> Herkes yaptı. Tamam güzel bir gitti. Sonlara kaldı Boneca Ambalabu. En öndesin. Hayır. Boneca Ambalabu. Yok.
Tamam abi. Kazanan Gökkuşağı Bombardino Krokodilo. Bu arada bak size gerçek söylüyorum, inanın. Gökkuşaklarının hangisi olduğunu bulabilseydim Bombardino Krokodilo gökkuşak olarak seçecektim. Yani bence kazandık sayalım. Ama yani tam da sayılmaz ama. Hadi oğlum koş lan. Biri kazansın. Biri kazansın artık. Biri kazansın da kurtulak ya. Biri kazansın da kurtulak ya. Biri kazansın. Vallahi bir elde oynamam lazım. Oo. Oo. Abi. Takılma yeri yok daha. Ve Gökkuşağı Bombardino Krokodilo kazandı. Ben kazandım sayamam. Ama bu kazandı. Neyse. Diğer yere geçeyim ben. Abi e, şimdi yeni yere geçtik. Bak şurada bir şey var. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Heh. Şimdi size diyor ya, player size. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu değiştireceğim. Yok değiştireyim. Glass diyor, değiştireyim. Vallahi burada nedense böyle baya baya bir şeyler var. Şöyle command'dan çıkalım hemen. Şuradan Moderation'a gireceğim. Giremiyorum. Şuraya gireyim. Şunu bir şey yapayım. Dashboard oluyor. Player emotes. V I P. V I P nerede anasını satayım? Neyse şimdi oyun ayarlarıyla oynamayayım. Oyunu bozmayayım. Yeni yere başlıyorum. Bak çok güveniyorum bu sefer. Rastgele seçiyorum abi. Bakmadan seçeceğim. Hangilerini seçtim? Altın bır bır patapim gelmiş. Ben gerçekten bakmadan seçtim, siz görmediniz ama. Ha, şu anda iki tane seçiyorum. Şimdi tıklı olmuş. İki tane daha. Hmm. Hmm. O zaman biraz bakarak seçelim. Seni seçtim. Seni seçtim. Kaç. Tamam. Abi dört. Nedense kazanamıyoruz o yüzden. Bir de şu en yukarıdan bir tane seçeyim dedim. Neyse başlayalım. Şu anda başladı başladı başladı. Hmm, Frigo kamera bır bır patapim gitti sandım. Tung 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 sahur. Yo hayır. Ha. Şu an hiçbir Neyse tamam. Moral bozmaya gerek yok. Şimdi ama çok az sayıda kaldık. Çok büyük ayıp oldu bu ya. İçimdeki bir istiyor ki biri burada eğlenecek. Yani bu, bu elde eğlenecek. Yani kalacağız iki kişi. Eşittir. Ne demek oluyor? Brr brr patabimin burnu demek oluyor. Baba ben şöyle geliyorum. Bak şöyle şöyle. Oğlum çıktım lan, neyse başarılı. Şimdi hemen gidelim şöyle. <clears throat> Dedim. Ya kimse elememişti. Abi çok geride kaldım. Bana kalmadım. Tung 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 sahur herhalde değilmiş. Elmas tung tung sahur herhalde. Abi elmas tung tung sahur göreceğini hatırladım ya. Aa. Normal tung tung sahur var. Altın brr brr patabim var. <laughs> Gitti tung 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 sahur. Bana kalmadı. Ay bayağı almışım ya bu sefer ama. Lan içinden iki tanesi gitti, kaldı üç. Gitti ya. Üç tane kaldı daha şimdiden. Normalde böyle dört tane aldığım zaman burada dört tane kalıyordu. <clears throat> Şimdi üç tane kalmış. Ay valla. Biri şurada gitmez umarım. Şimdi abiciğim şu Bombardino timsahını atlayabilir miyim? İmzası yapmayacağım. Direkt gidip Lirleri'ye atlayacağım. Evet. Çok güzel. Lirleri'ye atlamak zorundayım. Çünkü çok güzel görünüyor. Onun da havasına çıkacağım. Çıktım. Lirlerle oldum. Ay Lirlerle oldum diyorum. Lirlerle çıktım. Onlar başlayana kadar Tralalero'ya çıkıp ya da yok ya Tralalero'ya en son çıkacağım. Şimdi gidelim. Şöyle gidelim. Şöyle gitmeye devam. Gitmeye devam. Şimdi hepimiz buradayız. İki tane gitmiş şu ana kadar zaten. Gitti zaten çoktan. Abi yo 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 yo. Abi son üç kalmıştı zaten. Üç de şu anda şakasın sen. E niye iki tane? Ha tamam. Elmas sahur. Kimse eğlenmedi. Tamam güzel. <clears throat> Gir gir gir. Tamam girdiniz. Bak bir önceki elin galibi Gökkuşağı Bombardino Krokodilo yine çok yüksek bir rakip. Bu sefer bizi yenemeyecek ama. Headshot yap. Ya ikinciyi yapamayacak. O biri gitti mi? Gitmemiş kimse. Gitmiş kimse gitmemiş. Hayır. Ha. Kurtuldu.
Evet. Abi gel gel elmas tık tık tık. Finale kal. <gasps> Şakasın sen. Final. Altın şimpanzini bana ne mi? Yoksa benim karakterim olan bir önceki ruhun krallığı elmas tung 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 sayarım. Şurayı korumak istiyorum lütfen. Abi çok kötü. Vallahi geçti. Abi. Abi adam nerede? Abi sıkı adam nerede? Abi adam nerede ya? Abi sen önce bitirirse biz ikinci olamayız yok. Koş elmas tung tung. Elmas tung tung gel. Abi daha bitme imkanı yok ya. Abi dur dur. Burada bir sıkışma yaşa yaşayabilir lütfen. Yaşa o sıkışmayı oğlum. Yok. Hayır. Bizimki sıkışma yaşadı bunun yerine ya. Abi yine kaybetti. Yine kaybetti. Bak burada bir sıkışma yaşadı olmuyor. Neyse hadi kazanalım. Bir kere bir tane de kazanalım bari. yirmi beş saniye içinde gidemezsek mağlup sayarım. yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi hadi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, tamam güzel. Şimdi Allahu Ekber, tralalaya tralalaya da çıktım. Tralalero tralalaya da çıktım ha dostlar. Allah billah tralalero tralalaya da çıktım. Çok güzel. Görüşürüz. Allah'a emanet olun hepiniz. Hmm, ne diyeyim artık. Hadi bay bay. Ayakkabısının içine giremiyorum. Tralalero tralalero. Şuradan da çıkayım. Haydi görüşürüz. Bay bay.